Amber kısa süre önce yeni bir daireye taşındı ve bunu kutlamak için arkadaşlarını evine davet etti. Arkadaşı Tom hazır oradayken Amber'e yardım etmek için rafını duvara monte etmeye karar verdi. Akşam saat 11 civarlarında Amber'in komşusu kapıyı çaldı. Ancak pek de mutlu görünmüyordu. Almanya'da Ruhezeiten yani dinlenme zamanı adı verilen zaman aralığında yapılabilecek gürültü seviyesi yasalarla belirlenmiştir. Genel kurala göre akşam saat 10 ile sabah 6 arasında ses seviyesi 40 desibeli yani Zimmerlautstärke olarak bilinen oda ses seviyesini geçmemelidir. Buna ek olarak bulunduğunuz yere ya da eyalete bağlı olarak öğle vakti veya sabahın erken saatleri de dinlenme zamanı olarak kabul edilebilir. Amber'in hangi saatlerin dinlenme zamanı olduğunu kira kontratındaki Hausordnung kısmından kontrol etmesi gerekiyor. Almanya'da Hausordnung yani ev kuralları genellikle yazılı olarak bina girişine ya da merdiven boşluğuna asılır. Tam olarak nelerin yasak olduğunu belirten tam bir liste olmasa da dinlenme zamanı sırasında şu faaliyetlerden kaçınmak gereklidir. Hoparlörden yüksek sesli müzik dinlemek, gürültülü müzik enstrümanları çalmak, çamaşır ve bulaşık makinesi gibi yüksek ses çıkaran elektrikli ev aletlerini kullanmak, çim biçmek, yüksek sesle konuşmak ya da bağırmak, çok gerekli olmadıkça çekiç, matkap gibi yapı malzemelerini kullanmak. Bununla birlikte bebek ve çocukların ağlamasına ya da gürültü çıkarmasına engel olunamayacağı için böyle bir durum yasalarca huzur bozucu olarak kabul edilmez. Eğer gürültülü olacağını düşündüğünüz bir kutlama yapacaksanız öncesinde komşularınızı bilgilendirmenizde fayda var. Belki onlar da size katılmak isteyebilir.